Ne yaptın lan Johnny? Herkese merhaba arkadaşlar. Beni dalga... <laughs> Pardon, yanlış girdim. Alışkanlıktan pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Galy. Bugün Gym Simülatörümüzün finalini vermeye girmiştim aslında. Ne yaptın lan Galy? Dur gidelim yavaştan, öyle giderken konuşuruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağı kaç bölüm oldu hatırlamıyorum ama zaten başlıkta yazıyordur kaçıncı bölüm oldu. Ana karlar marlar gelmiş oğlum. Yılbaşına aralığa giriyoruz diye bak spor salonumuzun etrafı kar olmuş. Şuradan alayım atayım mı bir anda buna? Buna tokat atılmıyor değil mi? <laughs> Arkadaşlar aslında ben bu videoya final bölümü vermeye girdim. Fakat güncellemeler gelmiş. Neler geldiğini bilmiyorum. Hep beraber bakacağız ne geldi ne bitti. Eğer gerçekten oyuna devam edilecek güncellemeler geldiyse devam ederim. Bir de yorumlarınıza göre de devam ederim. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum. Ama yani hani hep aynı şeyler falan tekrar edecekse hiç oynamamıza gerek yok. doksan bin paramız var. Bu parayla bence her şeyi yaparız diye düşünüyorum. Birazcık arkadaşlar oyundan önce ufak bir kumar oynadım. <laughs> Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Oğlum şunları bir temizleyin ya. Şunları bir temizleyin, her şeyi bana bırakıyorsunuz ya. Heh. Temizle temizle onları. Oğlum şunu da temizle. Bu bölümde biliyorsunuz en son havuzumuzu açmıştık arkadaşlar. Buraya şunlardan biraz daha doldurabiliriz. Şurada soyunma odaları var. Buralara bir şeyler yapabiliriz. Onun haricinde bir spor kulübü var. Şey pardon, boks kulübü var. Yorumlarda çok yazmışsınız boks kulübü var abi orayı aç diye. Burayı açacağız. Bir de bir tane de ev alabiliyormuşuz. Onu falan da alacağız. Ondan sonra finalini yaparız eğer... Allah, sapık kaçıyor. Sapık kaçıyor. Aha yine kel. Yine kel sapık kaç... Kaçabileceğini mi sandın lan benden? Eşek. Eşek. Gel oğlum gel. Hiçbir şey yapmıyorsun sen şu sapıklara ya. Hiçbir şey ya. Seni boşuna ama sahiplendik biz. Aha. Ya ben sapık dövmekten oyunu oynayamıyorum ki ya. Abi sene. Defol git. Neyse tamamdır arkadaşlar, şimdi bu soyunma odaları... Ya temizleyin şuraları be. Bu soyunma odaları tamamdır gibi artık yani. Şunlardan birer tane daha belki alabiliriz. Spor salonumuzun içi bence gayet okey, yeterli bir seviyede. Burayı boyadık geçen bölümde. Şunlardan birazcık daha doldurabiliriz burayı. Buraları da bence şey yapalım. Duşakabin yapalım. Buraları full duşakabinle dolduralım. Yani diğerinden biraz farklı olsun. Full duş yerleri falan olsun burası bence. Öyle düşünüyorum. Yeni müşterimiz var mı? Aha yeni müşterimiz var. Aha yeni müşterimiz var. Dur. Geldim geldim abim. Geldim abim. Hemen abi V I P. V I P tabii ki ya. Tabii ki V I P ya. Neyin güncellemesi geldi onu merak ettim ama ya. Burada var mı bir şeyler? Aa, bu ne? Oha! Bir dakika oğlum. İkinci kat açılmış arkadaşlar. Oha! Aga şimdi gel de devam etme oğlum bu seriye. Üst kat var oğlum, üst kat gelmiş.
Başka bir şey var mı? Yeni alet falan. Aha vallahi yeni aletler gelmiş. Arkadaşlar geçenki videolarda söylemiştim. Bakın bunlardan çok az var. Acaba bacak antrenmanı falan filan olan şeyler de mi olsa demiştim. Vallahi gelmiş yeni şeyler. Aga buna devam edilir ya. Buraya gelmemiş bir şey. Dekorasyonunda da azalmış sanki bir şeyler, anlamadım. Burada bir şeyler yok. Havuz kenarı içinde başka bir şey yok. Aga ikinci kata falan da açabiliyoruz bunları ya. Bu ne? Aa, havuzun tavanı. Aga bunu yaptım. Bak şurada bir sapık var ama onu görmeyeceğim şimdi. yirmi bin diyor, vereyim mi? yüz bin paramız var oğlum, verdim ya. Bu lazım oğlum. Havuza bu lazım. Hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar ben bu seriye devam ederim. Bak bugün final diye girmiştim ama ben buna devam ederim. Bak bu güncellemeler çok önemli. Ne yok? Aa, aa fırın gelmiş. İşte bu ya. Oğlum oyun yapımcıları benim videomu izlemişler bence. <laughs> İzledilerse bir yorum atın. Bak tavuk istiyorlar arkadaşlar. Yani spor salonunda tost yenir mi demiştim gerçekten. Adamlar buraya fırını koymuş, tavuk alabiliyorsun buraya. O sapık nerede o sapık? Eşek burada değil mi? Merhaba canım, çıkar mısın, temizlik vakti. İçeride temizlik olacak. Elini çabuk tutarsan çok sevinirim. Haydi canım. Üstünü abi, sen havlunu giy. Bekliyoruz biz tabi tabi. Ne koydum. Gelme lan bir daha buraya. Pis sapık seni. Bak şu ablamız hala sinirli. Hala sapık olabilir etrafta. Oy oy oy. Aga burada da havuza girmek ne sarar ya. Tamam o zaman şu an ne yapıyoruz? Üst katı açmayalım bir bence. Üst kattan önce şurayı bir halledelim. Buralara duşakabinler alalım. Oo aklıma ne geldi? Üst katı kardiyo yeri yapalım. Full arkadaşlar. Üst kat full kardiyo yeri olsun. Her yer bunlarla dolu olsun. Böyle boşluklu boşluklu falan yaparız. Hatta şunları falan da üst kata taşırız. Alt kat full ağırlık kısmı. Erkek kısmı. <laughs> Alt kat full ağırlık kısmı olsun arkadaşlar. Standart verelim. Standart olur. Düşük sınıf istemiyoruz. Bak sen kelsin, sapıksan hiç almayacağım seni. Sapıklık yapma bak. İçeride sapıklık yapma. Aha iki tane sapık yan yana. İkisini aynı anda koyamıyor mu? Aha bir tane daha. Oğlum ne kadar çok sapık ve kel var. Tamamdır. O zaman yavaştan başlayalım arkadaşlar. Bak bir sapık daha ya. Oğlum kurtulamıyoruz. Bunları döven birisi. Yeni çalışan var mı? Bak geçen videoda demiştim ki. Böyle tokat atan falan birileri daha olabilir. Aha.
Ya bu oyun yapımcıları beni dinlemişler ya. Vallahi billahi ya. Oğlum güvenlik görevlisi bak, tokat atacak adam. Aldım. Bir tane daha temizlikçi, bunu da aldım. Oğlum üst kat falan açılacak çünkü yani bunlar lazım. Zaten güzel para kazanıyoruz. Şimdi bu tokatlayacak mı bunları? Tokatlayacak herhalde bunları. Tamam arkadaşlar, boks kulübünü çok merak ettim. Şu boks kulübünü bir almaya gidelim. İçeriği sonradan yaparız. Şu boks kulübünü oyuna başladığımdan beri bana yazıyorsunuz. Hiç dikkatimi çekmemişti niyeyse. Şurada bir boks kulübü var arkadaşlar. Nerede? Buraya gelmişken de iki el şundan atayım ya. İki el ya. Ver bir tane. Hop. Bir tane daha. Bir tane de son arkadaşlar. Bir daha oynamayacağım. Vallahi bak. Paramı bu... Bir tane daha on. Of. Of. Hadi. Hadi işine. Tamam. Parayı katladık. on beş bin. Alıyorum. Vallahi aldım. Boks kulübümüzü aldık arkadaşlar. Etkinlik yirmi iki sıfır sıfır. Ha. Şey kapatılınca, dükkan kapatılınca başlıyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Biz mi boks yapacağız da şöyle tokatlasak çıkamıyoruz mu lan? Ha. Tamam arkadaşlar, buraya demek ki yirmi iki sıfır sıfırda geleceğiz. Boşuna aldık ama keşke akşam gelip alaydık ya. O zaman bir ev almaya gidelim. Arkadaşlar paramızı artık birazcık kendimize mi harcasak? Hep işe hep işe yani sıkıldım ya. Nerede o? Rezidans varmış arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz, görüyorum. Okuyorum bütün yorumlarınızı. Gelmişken şuna bir reklam verelim ya. Şunlara bir reklam verelim de müşteri gelir. Nerede ora? Herhalde önünde şey olur direkt ya. Satın alma işareti olur. Bak bak bak. Aa, güvenlik dövmüş bunu. Güvenlik dövmüş. Oğlum güvenlik... Vay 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 babam babam bu nedir ya? Birini dövsün de görek ya. Yok mu sapık? Birini dövmesini görmek istiyorum, dur. Eve alacağız arkadaşlar, sakin olun. <laughs> İlk başta birinin dövmesini bekleyeceğim. Dur ben o sırada şunları alayım. V I P mi? V I P. Of çok iyisin ya. Acaba V I P'nin bir üstü daha mı olsa? Abi birini dövsene artık ya. Görelim V I P'yi. Hop. Oğlum reklam işe yaradı herhalde lan. Hop V I P. Mükemmelsiniz ya. Para basıyoruz. Para babasıyız. E ben buradayken yüz tane sapık geliyor. Güvenlik olunca niye gelmiyor? Demek ki güvenlik azaltıyor arkadaşlar. Aga buraya koyamıyor muyum ben? Bunlar burada bekliyor boş boş. Aha aha. Aha. Sapık gördü. Sapık gördü, dövecek. Koş. Vallahi burada. Allah nasıl dövecek çok merak ettim.
<laughs> Sesi duydunuz mu? Bir de ses efekti eklemişler. Dın diye. Neyse ben şu evi almaya gideyim. Aha. Oğlum dükkanın yanında mıydı lan bu? Ee, yersin öyle yumruğu yersin. Öyle bir tane de ben şaplatabiliyor mu? Yok, yapamıyorum. Arkadaşlar on bin diyor. Alıyorum ya, artık şeyde yatmayalım oğlum. O kadar büyük spor salonumuz var. Bok gibi yerde yatmayalım artık. Ay. Buradan çalışabiliyoruz mu? Bu ne oğlum, hiçbir şey. Ananı satayım, çok kastı. Oğlum bu evin içine girince kasıyor. Aga okey, artık bir evimiz var en azından. Yani inşallah buraya malzeme falan da alabiliyoruzdur. Ama bu evin içi niyeyse çok kasıyor arkadaşlar. Eğer yetkililer beni izliyorsa onu da bir düzeltebilirsiniz. Amına kodumun kele, öyle yersin. Tamam, şimdi artık işimize devam edebiliriz arkadaşlar. Ee, işimizde şu an almamız gerekenleri hemen bakıyorum. Şimdi şezlonglarımız biraz azdı. bir, iki, üç, dört, beş tane şezlong alalım. Şezlong koyarız arkadaşlar, oraya gerekiyor. Oranın soyunma odalarını boyamamız lazım. Bence oraları farklı farklı renk yerine şöyle bir mavi yapabiliriz. Bir deneyeyim maviyi. Dekorasyona gerek yok. Bunlardan lazım. Ama bence şunlara falan gerek yok oraya arkadaşlar. Hatta buna gerek var mı? Sanki buna gerek var gibi ya. Çünkü havuzdan çıkıyorlar arkadaşlar. Duş aldıktan sonra üstlerini falan değiştirmeleri gerekiyor olabilir. Ama öncelikle duş kaç tane alalım biliyor musunuz mu? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Beşer tane ikisine de aldım. Giyinme kabinine falan sonra bakarız ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Standart üyelik hemen hanımefendi. Oğlum hiç sapık kadın yok mu ya? Arkadaşlar burası çok kalabalık olmaya başladı. Sanki bir üst kat lazım gibi. Tamam. Aa, bu elimizde kalmış lan. Oh, birileri dövülüyor şu an. <laughs> Birileri dayağı yiyor şu an. Tamam, bunları şöyle bir yerleştirelim. Bir. Oğlum kıyafetle yatılmaz oraya, manyak mısın ya? Bunlardan beş tane mi almıştık? Bunu da şuraya koyalım. Şuraları doldururuz arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üç tane daha alırız buraya. Şimdi buraya şey lazım. Buraya bunlardan lazım arkadaşlar. Beşer tane. Şöyle yan yana, ama ilk boyasak mı ya? Sonra boyanmıyor arkadaşlar. Şurayı ilk bir boyasak mı? Bura mavi renk olsun full ya. Boyayı çok izlemek istediğinizi düşünmediğim için arkadaşlar hızlandırıyorum. Diğer bölümlerde öyle yapmıştım yani. Ama izlemek istiyorsanız yani böyle de yapabiliriz yani. O, belki boya sesi hoşunuza gidiyordur. Bak şu.
Benim hoşuma gidiyor. Mavi renk bence okey ya. Havuz yani sonuçta, anladın mı? Mavi olsun. Hatta bence ilerleyen dakikalarda buranın rengini de değiştirebiliriz arkadaşlar. Belki burayı da mavi yapabiliriz yani. Komple. Her yer mavi olabilir havuzda. Lan yanlış yeri boyadım ya. Şöyle mavi olsun oğlum, soyunma odası. Arkadaşlar yorumlarınızı dikkate alıyorum bu arada. Eğer böyle istekleriniz varsa, gerçekten güzel olabilecek şeyler varsa yazın. Ya ben bazen oyun oynarken aklıma gelmiyor. Videoyu attıktan sonra yorumları okuyorum. Yorumlardan aa diyorum harbiden böyle yapsaydım keşke falan. Diğer bölümde yapıyorum. Ona göre yorumlarınızı bekliyorum. Bu seriyi niye bu kadar sevdiniz onu da anlamadım ama gerçekten zevkli bir oyun. Benim de hoşuma gitti. İlk defa bir simülatör oyununda kendimi gerçekten işletmeci gibi hissediyorum. Oo. Bu ne oğlum? Bu güneş yansıması nereden geliyor? Bu güneş yansıması oğlum. Burada bir tık bozukluk olmuş olabilir. Mesela şu boyayı da kovaya bandırıp falan yapılabilir. Aa bitti ya. Bundan bir iki tane daha lazım. Arkadaşlar bu arada yetkililerin gerçekten videoları izleyip de güncelleme getirdiklerini düşünüyorum ben şu an. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa gerçekten helal olsun. Çünkü sonuçta biz de bir oyuncuyuz yani, oynarken diyoruz ki böyle olsa daha iyi olurdu, şöyle olsa. Kendilerini sürekli geliştiriyorlar. Şundan iki tane daha aldım. Normalde ben bu bölüm final yapacaktım dediğim gibi ama şu an güncelledikleri için, güzel bir şey yaptıkları için devam ediyorum. Muhtemelen siz de devam etmemi istiyorsunuzdur yani. Buranın yerlerini değiştirebiliyor muyum bu arada? Buralar fayans olsun istemedim ya. Buraların yerlerine hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Neyse şunlardan biraz koyalım ya. Şu karşıya direkt dizmeye başlıyorum ben. Lan hayır ya. Burası boş kaldı ya. Şimdi sırf bunun için şu üçünü tekrar kaldıracağım. Tekrar dizeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Bende de böyle bir hastalık var yani. Oldu mu? Sanki şunların arası birazcık daha açık oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuraya bir tane koyalım şimdilik. Tamam, burada beş tane oldu. Bir de buranın boyasını yapalım arkadaşlar. Duvarın desenleri falan da güzel duruyor ha. Gerçek duvar gibi gözüküyor yani. Böyle değildi sanki bu daha önce. Ya da ben hatırlamıyorum, bilmiyorum. Hiç dikkatimi çekmemiş de olabilir. Arkadaşlar bu arada bu bölümün niye bu kadar süredir gelmediğini falan soruyordunuz. Dediğim gibi bunun finalini yapacağım diye birkaç arkadaş da güncelleme falan gelecek, bekle istersen falan, final yapma direkt dedi bana. Ben de o yüzden böyle birazcık daha bekledim açıkçası. Hani hemen final yapmayalım falan diye. Sonuçta istenen bir seri, beğenilen bir seri. Lan oğlum bir tane yerin boyası yetmedi diye şu an gidip bir kova boya alacağım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, merhabalar. Merhaba, V I P mi? Standart tabii, okey olur. Şundan bir tane daha aldım.
Arkadaşlar yani şu an havanın soğuk olması gerekirken neden bu kadar sıcak? Oğlum para tekrar seksen bin oldu lan. elli bine indirdiydim oğlum ben bu parayı. Felaket para kazanmaya başladık. Üst katı falan da açtıktan sonra zaten arkadaşlar sanırım emekliliğimizi ilan edeceğiz gibi. Buranın ikisini de aynı renge boyadım ama inşallah kötü olmaz ya. Ya burayı full maviye boyarım ya ben. Burası full mavi olsun bence. Ulan burada yüzmek de ne sarar be. Şunları hemen koyuyorum. Tamamdır. Bunun biraz arkası boş oldu ama ya. Bunu bir daha koyacağım. Bak soyunma odaları hemen işlemeye başladı arkadaşlar. Ya buraya bence duşakabinden başka hiçbir şey koymayayım ya. Ne oldu lan? Aa, gym kapanıyor. Hadi gidin. Hadi git. Şuna çok tokat atasım geldi arkadaşlar. Pardon. Kusura bakma kardeşim de içimden öyle geldi. Buraya full bak, şuraya iki tane daha belki. Şuraya iki üç tane daha falan. Bura full duşakabin olsun. Duş alın. Hepiniz duş alın kardeşim. Havuza girmeden önce, girdikten sonra duşunuzu alın gidin. Şunlar boşaldı mı lan? Oğlum bunlar bayağı bitmiş ya. Bunları bir doldurmak lazım ya. <laughs> Bunları bir dolduralım biz ya. Bir ara doldururuz onları. Bak şimdi ha, cıbıl cıbıl içeride geziyorlardı ya. O... Şimdi giyinecekler mi onu merak ettim. Duşakabinden çıktıktan sonra giyiniyorlar mı acaba? Giyinmiyorlarsa buraya giyinme kabini de lazım arkadaşlar. Hanımlar, kapandı spor salonumuz. Bir an önce terk etmeniz rica edilir. Cıbıl cıbıl çıkmalarını istemiyorum ya. Oyunun gerçekçiliğini şey yapıyor. Aa, cıbıl cıbıl çıkıyorlar ya. Buraya da soyunma odası lazım arkadaşlar. Mecbur, yapacak bir şey yok. Yoksa salonun içinde böyle geziyorlar, oyunun gerçekçiliği kaçıyor arkadaşlar. O zaman biz arkadaşlar oraya, hazır spor salonu da kapandı. Kapatamıyorum mu lan? Ha, dokuza kadar kapatamıyormuşum. O zaman şunlardan mı alalım? Yani bunlar çünkü çok yer kaplıyor. bir, iki ama bu da çok pahalı ya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. <laughs> Çocuk gibi. Böyle bir şey yapayım. Bak aklıma bir şey geldi. Çünkü diğerleri çok yer kaplıyor arkadaşlar. Neresi olsun? Dur. Şu kısım soyunma yeri olsun direkt bunların. Şöyle bak. Şuradan başlatayım. Bir. Şöyle yan yana dizsem hepsini sorun olur mu acaba? Kaç oldu? üç, altı, yedi. on. Tamam, burası on tane. Önüne de şöyle Şöyle geçebilecekleri alan olsun. bir, iki, üç. Bunlar yeter herhalde arkadaşlar. Burada soyunsunlar işte oğlum. Şuraya belki beş altı tane daha alırız. Bence yeter ya. Buraya o kadar uğraşmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Ama oyunun gerçekçiliğini bozmasın diye uğraşıyorum arkadaşlar. Yani şimdi buraya geliyorlar böyle cıbıl cıbıl spor salonunun içinde, hani öyle bir şey gerçekte yok yani. O yüzden daha böyle güzel yapmaya çalışıyorum. Bunu nereden başlattık? Şuradan bir yerden. Yani biliyorsunuz ben arkadaşlar Başak Burcu'yum. Bu yüzden bu tarz şeylere çok titizlikle yaklaşıyorum. <laughs> İzleyenler de bana muhtemelen hak verecek. Yorumlarda görüyorum abi ben de öyle şeylere çok dikkat ediyorum. İyi ki öyle yapıyorum falan diye. Ben de o yüzden daha fazla yapıyorum. Mesela şunların arasının boşluk olmasını istemiyorum. Ama olmuyor. Tamam, burası da okey. Şunları da şöyle koydum mu? Tamam arkadaşlar, bu da okey. Burası tamam bence. Buraya şimdilik daha fazla uğraşmayalım. Şuraya bir, iki, üç tane şundan alsak. Buraya da alak mı lan? Ulan alalım ya. Alalım, paramız boksa. Aa ama üst katı açamayız. Oğlum yeni malzemeleri falan alalım ya. Zaten şunların hepsini üst kata taşıyacağız ya arkadaşlar bak. Bunların hepsi üst katta olacak. Şurayı bir kapatalım. Bunların hepsi üst katta olacağı için şunları falan satmamıza gerek yok bence. Bunlar kalsın. Daha şunları falan satacağız. Bak bunların hepsini pardon satacağız diyorum. Bunların hepsini üst kata koyacağız. O yüzden buraların yerini dolduracak yeni malzemeler almamız lazım. Yeni malzeme alacağız. Üst kata açacağız. Ha şunlardan alacaktık. Kaç tane alacaktık? bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam yeter ya bu kadar. Yeni gelenler neler? Onlara bir bakalım. Bunlar yeni değil. Şunlar yeni. Bak. Bacak kısmı. Bu da mı bacakla? Ne bu? Bu kötü ama. Bunlar iki yıldızlı. Alalım oğlum ya, çeşitlilik olsun. Bak şimdi bacak kısmını da ayrı yaparız. Ayrı bir yer bacak kısmı olur bak. Şundan bir tane daha alayım, arka arkaya falan koyarız. Başka ne yeni geldi? Şu ikisi yeni gelmiş arkadaşlar. Bu da mı bacak? Yo, biceps curl. Oo, biceps yeri falan yapacağız. Bundan bir tane aldım. Bir tane de bundan aldım. Başka alacak bir şey kaldı mı ya? Demek yeni güncellemelerle bunlardan da gelir arkadaşlar. Bunlardan var. Bu ne aleti ya? Ben bunu anlayamadım ne olduğunu. Şey mi? He, sırtı dayıyorsun şöyle şöyle. Göğüs için mi bu? Başka yok mu yeni alet? Vallahi yok gibi. Bir iki tane gelmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buralarda da yeni bir şeyler yok. Tamam o zaman. Havuzumuzu bir halledelim hemen. Havuzumuz bir gözden çıksın bir. Burayı hallettik diyelim. Buraya daha bir daha da uğraşmam ben. Bir boyasını yaparım yeter. İki tane mi kaldı ya? Yine mi eksik oldu ya? <laughs> Heh, tamamdır. Arkadaşlar bura okey. Şuraya belki bir tane daha sığdırırız bundan. Bence burası gayet okey o artık yeter yani. Buranın bir boyası kaldı. Burayı şurayı bir komple boyarız. Buraları ellemeyiz. otuz sekiz bin paramız var.
Şimdi şunları bir alıyorum ayak ortasından. Bunları aldım. Üst katı yarın açalım. Aa, boks kulübü. Ana geç mi kaldım lan? yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor diyordu. Ulan boks kulübünü kaçırdık. Niye hatırlatmıyorsunuz oğlum? Şu sosisçiyi falan da satın alabilsek keşke. Ulan ya, işe koyulacağız diye orayı unuttuk ya. Hayır ya. Ne olur. Ne olur kapalı olmasın. Selamun aleyküm he, eyvallah. Aha. Aha bu ne la? Toplam bahis. Selam, dövüş iki için bahse giriyorum. Kabul et. bin iki yüz dolar oğlum. Kabul et. Gel kardeşim. Aa, sağ tarafa verdi. Benim buradan kazancım ne olacak? Kabul et, altı yüz on bir dolar. Oğlum hepsini ben mi alacağım? Aha bu sola verdi. yedi yüz yedi. Oğlum çok iyi paralar bunlar. Bak yan taraf kazanırsa şu para benim. Aa bu para benim. Bahisçilere de bu kadar gidecek. Süper. Ver kardeşim, ver dört yüz. Az para vereni almıyorum. Reddediyorum az para vereni. yedi yüz güzel. Oğlum oha çok iyi paralar, dur. İyi ki geç gelmişim. Toplanmış herkes. <laughs> İnşallah bitmez ya. Kaç? altı yüz. Oğlum beş yüz altı yüzden yan taraf bu arada kazanırsa. Aa sol taraf kazanırsa şu an daha fazla alıyorum. iki bin beş yüz alıyorum bak sol kazanırsa. Mavi. Mavi sendeyiz kardeşim. üç yüz ver lan. üç yüz de kabul ediyorum. Az çok demeyin. Şu telefon ne alaka onu anlamadım yalnız. Telefonu satabiliyor muyum o ikinci elciye? sekiz yüz seksen çok iyi. Çok iyi. Sol taraf kazanırsa iki bin sekiz yüz. İki türlü de kârdayım arkadaşlar. Bu ne lan, reddet. iki yüz dolar ne? Siktir git diyor bir de. Sen siktir git. iki yüz dolar almadım arkadaşlar. Mavi sendeyiz kardeşim. Mavi alırsa üç bin para alıyoruz arkadaşlar. Güzel para. Arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyorduk ama. Nereye gittiniz oğlum? Lan mavi. Para da gelmedi. Dövüş niye başlamadı oğlum ya? Gece bir olunca bitiyor mu, ne oluyor? Allah senin belanı yine. Allah'ım ya. Ben de buradan alırım o üç bin liramı. Ver. Al. Çekme on. Şimdi çek. Ya of ya. Bir izleyemedik oğlum. Bir kavga izleyecektik ya. on çek on. Allah belanı. Oynamıyorum ya. Of.
Neyse bir dükkanımıza gidelim arkadaşlar. Dükkanımızda yapılacak işlerimiz vardı. Sabah olmadan onları halledelim. Şurayı da yarın bir elli bin yapıp üst tarafa açalım. Ne dersiniz? Aa oğlum yılbaşı ağacına falan bak. Güzel yapmışlar ha. Helal olsun valla. Galy. Neredesin koçum? Gelmezsen gelme be. Şimdi nelerimiz var? Hemen onlara bakıyoruz. Hmm, bence yarın zaten açacağız arkadaşlar. Şunların hepsini topla. Bunların hepsini topla. Yarın bunu üst tarafa dizeriz bunları. Şunlar şimdilik kalsın. Bir dakika, şimdi bölüm bölüm ayırmamız lazım arkadaşlar. Geçen bölümde söylediğim gibi. Mesela burası biceps kısmı, burası işte bacak kısmı, burası göğüs kısmı falan. O tarz şeyler yapabiliriz. Çok da anlamam ama yani. Mesela şurası biceps kısmı olabilir mi? Ya da bacak. Burayı bacak mı yapsak acaba? Şöyle arkalı önlü koysak burası bacak kısmı mı olsa? Bunu da şöyle yaparız. Böyle arkalı önlü böyle <laughs> yapıp dururlar bunlar. Başka mesela şu da arka bacak. Bak bu da arka bacak arkadaşlar. Kafa kafaya öpüştürerek yapayım bunu. Bir dakika, bu böyle olursa ama bacak duvara çarpar oğlum. Bu böyle olmaz. Bunu yan yapmamız lazım. Ama bu soldaki bunun götünü göreceği için şu şekilde koyabiliriz. En azından götünü görmez oradan. Ya bu da buraya yakışmadı ya. Bunlar farklı aletler arkadaşlar. Buraya olmadı sanki bunlar. Bu ne? Bu biceps hareketi. Bu büyük bir şey ha. Bence bunlar buraya olmadı. Bunları buraya koymayalım. Bence onlar burada olabilir. Aga biz zaten yarın altı bini direkt kazanır üstü açarız. Şöyle bir toplayayım ben bunları bir ya. Şurayı da bir halledelim. Heh. Hmm. Düşünüyorum ya, düşünüyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz, değiştirebiliriz ya. Şu cam kenarı mesela biceps kısmı mı olsun? Kaç tane biceps aleti var? Mesela bir, iki, üç. Bu değil. Mesela göğüsü de oraya koyabiliriz. Ha, göğüs kısmı şurası demişiz bak. Burayı halledebiliriz göğüs için. Ulan bunları rastgele koydum zaten. Bence diğerlerini de rastgele koysam çok sırıtmaz diye düşünüyorum. Ya şunların hepsini topladım ya. Zaten beş bin altı bin para hemen kazanırız arkadaşlar. Bunu da al. Şunu da al. Bunu da al. Hepsini bir daha yapacağım arkadaşlar. Baştan dizmek istiyorum. Şurayı böyle dumbbell'ları falan buraya dizeriz diye düşündüm. Nerede o dumbbell'lar? Dumbbell'ları böyle şu taraf falan yapabiliriz. Buraya oğlum buradan alsınlar, dışarıya böyle izleyerek şöyle şöyle, anladın mı? En çok kullanılan şeyler dumbbell'lar arkadaşlar. O yüzden bunlar burada olsun. Mesela başka biceps için ne vardı? Bak biceps curl diyor.
Bu nasıl oluyor? Şöyle. Nereye oturuluyor la burada? Oğlum buraya oturacağı için şöyle durması gerekmiyor mu bunun? Yanlış yapmışlar bunu. Buraya oturacak. Tam buraya oturacak. Buradan bunu böyle kaldıracak oğlum. Bunu ters işaretlemişler. Aa, bundan yan yana iki tane koysak nasıl durur? Şöyle mesela. Bak şimdi. Bir tane şöyle. Bir tane de aynısından yanına. Anladın mı? Anladın onu. Ben aldım bir tane daha bundan şimdi. Nerede o? Şu. Arkadaşlar şu koşu bantları yüzünden bulmam çok zorlaşıyor ya diğerlerini. Bak bunu da yanına şöyle bir tane verdim mi tamamdır ya bura. Bok gibi oldu ya. <laughs> Bok gibi oldu ya. Arkadaşlar ben burayı bir düzenleyeyim. Ondan sonra geliyorum. Burayı hafif bir hızlandırırız.